Arif Balkan Ordu. Beni emretmişsiniz komutanım.
Gel Arif. Rahat. Arif, mektubunu gördüm. Yazılanlar doğru mu?
Doğru olsa ne olur ki komutanım? Geçmiş gitmiş. Kapanmış bir konu işte.
Geçmiş gitmiş kapanmış olsa arayıp sormazdı be Arif. Ha? Demek ki kapanmamış. Çarşı izinlerini de kullanmıyormuşsun.
Böyle daha iyi komutanım. Yalnızlığı seviyorum. Sessiz kalınca kafa dinliyorum biraz.
Uzun Paşam, bence sen bundan sonra Yusuf Uzman'ın gözüne görükme. Herif aldı seni de yere çaktı, manyamış. Abo.
Oo, öyle heriflere hayır olsun. Ne yapıyorsunuz bakayım yaramaz şeyler?
Hiç. Ne yapalım be komutanım, askerlik işte, mıntıka temizliği, işte içtima falan filan. Neyse bize müsaade.
Aa, durun bakayım. Ne komutanı canım? Biz koskoca bir aileyiz. Bundan sonra bana abi deyin.
Emredersin abi.
Heh. Bu arada akşam bir programınız var mı? Yok da şöyle hep beraber gidip bir fatıl dinleyelim diyorum.
Tabii. Aldırma kafa buluyor bizle.
Bence bu kafayı bulmuş.
Çocukluğumdan beri fatıla bayılırım. İyi mi biz bu akşam hep beraber gidip fatıl dinleyelim.
Komutanım bilirsiniz ki çok isterdik biz de tabii fazla gitmeyi ama müsaade almadan alaydan çıkmamız yasak.
Aa, müsaade edin çocuklar, müsaade edin. Hadi bana müsaade. Akşam görüşürüz.
Bu bize kafa izni mi verdi lan şimdi?
Kafa izni verdi he. Adamı aldı seni de kafa üstü yere çaktın. Gitti dağ gibi komutan gitti. Yani dağ gibi dediysek tepe gibi daha çok ya da bir yüksek yok bücür bücür bücür. Hadi gidelim.
Bir şey söylemeyeceksin yani.
Konuşacak bir şey yok ki komutanım.
Mektupta yazılanlara bakılırsa aslında bence konuşacak çok şey var ama tabii sen bilirsin. Çıkabilirsin Arif.
Emredersiniz komutanım.
Arkadaşlar, bizim alayın altından deprem alarmının fayı mı neyi geçiyormuş?
Bence deprem alarmı falan olmaz. Ben televizyondaki bütün deprem profesörlerini dinledim. Hiçbirisi deprem alarmı olacak demedi.
Aman profesörler depremi bildi de alarmı kaldı. Ya, alarmı komutan biliyor işte.
Ya Seyficim sen de çavuşsun, ben de onbaşıyım. Biz de biliriz. Deprem olmayınca alarm mı olur ya?
Daha deprem diyor ya bu bankafa. Alarm tatbikat için susak.
Arkadaşlar siz yine de ciddiye alın. Ne demişler?
Ne demişler? Deprem öldürmez, Binali öldürür. <laughs>
Görgüsüz cahil. Binali değil o. Bina, bina.
Arkadaşlar, Binali bizim köydeki bir müteahhit. Bu adam allem ediyor, kullem ediyor, ne yapıyor ediyor, malzemeden çalıyor, evler çöküyor.
Bakın arkadaşlar, susayım susayım diyorum ama dayanamayacağım. Doğrusu şu. Bakın, deprem alarmı öldürmez. Ama deprem alarmını duymamak Allah korusun öldürebilir. O yüzden ne yapıp ne edip alarmı duymaya bakacağız. İşte bu kadar basit.
Ölmek zor değil arkadaşlar. Yaşamak zor. Deprem şakaya gelmez, bunu yaşayan bilir. Oradan sağ salim kurtuluyorsun ama etrafında bağıranlar, çağıranlar, ağlayanlar, çığlık atanlar. Elin kolun bağlı bir şey yapamıyorsun. O yüzden siz bu tatbikatı ciddiye alın. Kendiniz için olmasa bile sevdiklerinizin işine yarar.
Bu tatbikatı her ne kadar ciddiye alırsanız sivilde